Dünya genelinde çiftlerin sevgilerini birbirlerine ifade ettikleri on dört Şubat kapıda. Satın almaların zirvede olduğu bu dönemde Etsy mağazanızın başarılı olabilmesi için hazırlıklara başlamanız son derece önemli. Neyse ki bu süreci yönetebilmek PrinWork'te çok kolay. Bilindiği üzere Sevgililer Günü'nün en çok satan ürünleri kişiselleştirilebilir takılar ve P O D ürünler. Siz de PrinWork'ün güvenilir üretici ağı ile minimum sipariş sınırı olmadan üretimden lojistiğe tüm süreci PrinWork kontrolünde gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi sıra geldi ürünlerimizi mağazalarında alıcılarına sunmaya. Tam da bu konuda yapay zeka destekli Etsy Listing yönetimi yazılımımız devreye giriyor. PrinWork ile mağaza entegrasyonunuzu sağladıktan sonra listing yönetimine tıklayın ve mağazanızı seçin. Aktif listinglerinizi görebilmek için aktif butonuna gelin. Ardından düzenlemek istediğiniz ürünlerinizi seçin ve işlemler kısmında edit'e tıklayın. Bu kısımda artık ürünlerinizin fotoğraf, başlık, açıklama, etiket, kategori bölümlerini değiştirebilirsiniz. Örneğin tags yani etiketler bölümünde ekle işlemiyle toplu veya tek tek ürün seçimi yaparak Valentine's Day etiketini ekleyebilirsiniz. Ardından title yani başlık bölümünde bul ve değiştir işlemiyle daha önceki özel günlere ait olan ifadeleri Valentine's Day ifadeleriyle değiştirebilirsiniz. E-ihracatınıza PrinWork'ün ve yapay zekanın gücünü yansıtmak için hemen mağazanıza entegre edin. iki bin yirmi dörtte e-ihracatta kazanan siz olun.